Diyelim X kişisinden bahsediyorum. Bu X kişisi diyelim baba oldu ileride. Tamam mı? Baba olduğu zaman çocuğunu iyi öğütler veremeyebilir. Evlendiği zaman evliliğini iyi yürütemeyebilir. Ya bunlar olur. Anladın mı? Herkesten tabii ki mükemmel olmayı biz beklemiyoruz. Ama genel geçer gerçekler var. Değil mi? Ben bak çok güzel bir örnek verdim. Kuran kursu örneği. Çok önemli bir şey abi. Anladın mı? Çok önemli bir şey.
Olmazsa olmazlardan o.
Çok önemli bir şey abi.
Evet.
Bak ben sana söylüyorum, çok önemli bir şey. Yani oraya gidenlerin hepsi şey olmuyor ki abi, çıkıp mesela camide hoca falan olmuyor, anladın mı, değil mi? Öyle bir şey yok. Ama biz burada değerlerden bahsediyoruz. Bu iş böyle abi. Mesela ben Bursa'ya gittiğim zaman, tamam mı? Atıyorum okulum yok. Tamam mı? Okulum var veya hani kendime ben şimdi üniversite daha rahat oluyor abi. Kendime diyelim 2-3 gün tatil verdim. Gitmeyeceğim 2-3 gün. Veya hafta sonu. Tamam mı? Veya ben gittim. İşte Perşembe geceden gittim. Cuma günü gitmeyeceğim okula. Bir dersim var falan filan. Cumartesi, pazar Bursa'da kalacağım, tamam mı? Mesela ben Cuma günü Bursa'da olayım. Babam mesela bana tembihliyor. Anladın mı? Namaza git diye. Cuma günü çünkü. Hani bunu söylüyor, anladın mı? Abi şimdi bu konu ne biliyor musun aslında? Konu şöyle. Hani olaylara geniş açıdan bakabilmek, farkında olabilmek. Şimdi ne var? Oraya gidiyorsun mesela şimdi. Ya ben gidiyorum abi. Üniversitede hep kendim gibi gençlerle, anladın mı? Aynı şeyleri konuşan insanlarla bir aradayım, değil mi? Hep aynı şey. Farklı bir muhabbet yok. Gençler işte abi akşama şunu mu yapalım, şunu tartışalım, bunu tartışalım. Yok Facebook niye kurulmuş, ne olmuş, kurucusu kimmiş falan, anladım ya, örnek veriyorum ya. Ama <clears throat> şimdi camiye gidiyorsun, orada aynı safta farklı farklı insanlar var, değil mi? Orada ne yapıyorsun? Bütün kimliklerini dışarıda bırakarak, değil mi? Giriyorsun oraya, ibadet ediyorsun. Bu çok güzel bir şey. Çünkü orada aslında herkesin eşit olduğunu orada görüyorsun. Öyle değil mi abi? Senin yanındaki adam da eşit. Ama ben yanındaki adamı tanımıyorum. Belki de iş adamı. Anladın mı? Belki de bilmem ne. Anladın mı? Hani belki de profesör. Belki de bilim adamı. Belki de dünyanın en iyi adamı. Anladın mı abi? Belki de dünyanın en kötü adamı, suç işlemiş. Yani hani anladın mı? Hani böyle kendini manevi yönden rahatlatmak için gelmiş. Ben bunu bilmiyorum ama ne oluyor? Değil mi? Herkes eşit. Bak bu çok güzel bir şey abi. Anladın mı? Bu çok güzel bir şey yani. Onu orada herkesin eşit olduğunu orada hissedebiliyorsun gittiğin zaman.
Aslında burası da öyle mesela ütopya. Anladın mı? Herkes burada eşit. Çünkü niye biliyor musun? O diyor ki mesela milli sporcuyum. Arkadaşım beni ilgilendirmiyor senin milli sporcu oluşun. Tam güzel bir şey ama sen burada o milli bunu kullanamazsın. Anladın mı? Sana boşuna pasaport verilmedi. Bu pasaportlar böyle dümenden verilmiş bir şeyler değil abi. Bunların hepsinin matematiği var. Niye pasaport veriliyor sana? Çünkü senin buradaki kimliğin ne biliyor musun? Anahtar statün yarışmacı olman. Sen burada elinden atıyorum tamir işleri geliyor mu? Geliyorsa geliyordur zaten. Ama kimse sen burada şimdi şey yapıyorsun abi. Mesela kol tamir ediyorsun. Burada sen kol tamir etmiyorsun ki. Hemen ne kadar? Sen Ütopya'yı kol tamiratı üzerine mi kurdun? Anladın mı? Senin anahtar statün burada yarışmacı olmak. Anladın mı? Sen istediğin kadar burada kol tamir de etsen senin başarılı bir yarışmacı olduğun nereden geçecek? Yarışma dahilinde yaptığın hamleler, stratejilerdir. Değil mi? Buradan sen. Aslında senin başarılı oluşun sen buradan başarını gösterebilirsin. Nasıl davrandığın, hani yarışma dahilinde nasıl bir yol izleyeceğin. Kimse abi çünkü senin burada kol tamir etmen yarışmacı kimliğini ne sadece bir unsurdur. Anladın mı? Oo çok süper kol tamir ediyor. Süper yarışmacı diyen olabilir mi abi? Öyle bir şey <laughs> olabilir mi yani? Böyle bir şey olamaz değil mi?
Mümkün değil.
Mesela Serkan cahili hep ona düştü. Keseyim, tahta keseyim, çivi çakayım. Buradan kimin umrunda ya abi? Sen çivi çakmışsın. O zannetti ki ben çivi çakıyorum bilmem ne o işlerden anlıyorum. Ütopya tahta üzerine veya bilmem ne üzerine anladın mı? Marangozlara hitaben yapılmış bir yarışma değil. Bunu anlayamadılar. Sonradan anladı abi. Sonradan ne yaptı? İşte geldi burada herkese hakaret ediyor. Öyle dedi belki. Argo argo konuşurum tuhaf tuhaf. Belki böyle bir yeni jargon oluştururum. Böyle dikkat çekerim. Rezil etmeye başladı. Çünkü niye biliyor musun? Sen tahta kesiyorsan arkadaşım sen tahta kesiyorsan başka meziyetin yoksa tahta kes o zaman. Hiçbir şey yapamıyorsan tahta kes. Değil mi? Tahta kesmenin yanında düşünsel anlamda da bir şeyler geliştirebiliyorsan zaten onları da söyle. Ayrıca yanında da tahtada kes. Abi sen şimdi mesela burada yapıyorsun kol tamir işte oraya yapıyorsun onu yapıyorsun geliyorsun hayvanlara bakıyorsun tesisat işleri falan filan. Geliyorsun ondan sonra da sabaha kadar da burada yarışma dahilinde hesap kitap yapıyorsun, anladın mı? Onlar senin aslında senin yarışmacı kimliğin o. Anladın mı? Yaptığın muhabbetler, düşüncelerin. Bu da tabii ki işlerin bir parçası. Bunları uyanamadılar. Nereye geleceğiz ne? Altyapı eksikliği. Arkadaşım senin burada geliyorsun sen, ben hala diyorlar ya ben şöyleyim ben böyleyim. Arkadaşım senin buradaki kimliğin nedir? Yarışmacı kimliğin. Pasaport numaran kaçtır? Serkan'ın 11 mi 13 mü kaç? Odur, anladın mı abi? Hani boşuna verilmedi o pasaportlar. Anladın mı? Boşuna pasaportlar verilmedi.
Yani verilmedi abi. Bu kadar basit.